Evet, hoş geldiniz Kemal Haluk Cebe. Kemal Bey mi, Haluk Bey mi, Kemal Haluk Bey mi?
Hoş gördük efendim. Bu
Hangisini konuşayım, söyleyeyim.
ya Kemal Haluk Cebe veya Kemal Haluk, her ikisini de kullanıyorum. Hepsi, tamamen hepsini de kullanıyorum. Kemal Haluk olarak da kullanıyorum. Sadece Kemal kullanıyorum. Ama Haluk'u tek başına mümkün olduğu kadar kullanmıyorum.
Ben de onu düşünerek dedim ki yıllardır Kemal Haluk Cebe'yi ağırlıyorum ama ağırlarken hani yapımcısı olduğum programlarda ağırlarken hep Kemal Haluk Cebe diyoruz ama hani ben şimdi mesaj atarken size Kemal Haluk Bey diye atıyorum. Şunu düşünüyorum. İsim doktoru bir kişiye iki ismi kullanılmazsa çok ayıp. Bir bildiği var ki böyle oldu bu diyorum. O yüzden <laughs> Kemal Haluk Bey diyorum.
<laughs> Beste. Şimdi bazı kanallara gittiğimde enteresan mesela Haluk Kemal diye falan da yazıyorlar altyazıda ve artı kimisi sırf Kemal diyor, kimisi Haluk diyor. Ama çok sık gittiğim bazı kanallardakiler biliyorlar artık. Ve Kemal Haluk Cebe diye altyazıda gayet güzel bir şekilde belirtebiliyorlar. O da tabii artık zaman içerisinde çok farklı kanallarda. Şimdi artık Türkiye'de ben ona bakıyorum. Çıkmadığım televizyon kanalı kalmamış. Hiç olmamış. Yani hepsine konuk olmuşum.
Tabii ki.
Hepsine konuk olmuşum.
Tabii.
Hatta şöyle söyleyeyim, yıllar önce ilk ben çıktığım kanal benim, hatırlar mısın bilmiyorum, kablolu yayındaydı o zaman 1994-95'li yıllarda kablolu yayın vardı Türkiye'de. Öyle uydu yayın falan yoktu.
Aynen.
O dönemlerde Besim Tibuk'un bir tane E-Kanal diye bir kanalı vardı. Borsa kanalıydı.
Hatırlıyorum.
İlk çıktığım, hatırlarsın belki, ilk çıktığım kanalda orada geceleri program yapan bir arkadaşımız vardı.
<laughs> Evet, evet.
Ona konuk olmuştum ilk defa. Ama isim konusuyla ilgili değil, tamamıyla biyoenerjiyle ilgiliydi. Çünkü Türkiye'nin en eski biyoenerjisiyim.
Hı.
En eskilerindenim, öyle diyeyim. Biyoenerji, enerji konusuyla ilgili çalışmaları çok fazla yapmışım.
Hocam.
İlk Türkiye'de 98 yılında bir kitap yazdım. Umut Biyoenerji. Kültür Bakanlığı o kitabı bütün ulusal kütüphanelere dağıttı. Ve bunun haricinde isim konusuyla ilgili de 4 tane daha kitap yazdım ayrıca. Şimdi burada bu kitapları yazarken tabii hep edindiğim tecrübeler vesaireler. Enerji çalışmalarında mesela hiç unutmuyorum, yıllar önce kulak çınlasın Reha'nın programına çıkmıştım. O da haber programı akşamleyin.
Hı.
Şimdi Reha biyoenerjiye falan pek inanmazdı. Böyle yerden yere vuruldu biyoenerji falan, biyoenerjistleri. Böyle onları biraz medyum gibi falan, böyle hoca gibi falan görürdü. Ama enteresandır. Hatta bana çok böyle cabbar bir tane muhabiri vardı. Havva Kızılırmak, onu göndermişti bana, hiç unutmuyorum. Gayet güzel bir sohbet ettik Havva'yla. Biz sonra hemen akşam yetiştirdi onu. Aynı anda Star'dan da geldiler. O zamanlar çünkü biyoenerji konusu çok böyle merak da konusuydu biraz. Böyle yeni yeni çıkıyor.
Ve onlar havuza atmışlar programı. Onlar hemen yayınlayamadılar. Çünkü şov hemen yayına girdi. İlk defa, yani belki Reha da hayata ilk defa biyoenerji bu kadar güzel anlattı. Yani benim anlatımımı hiç kesmemiş, olduğu gibi nakletmiş, hangi neleri yaptığımızı enerji konusuyla ilgili nasıl insanlar, çünkü bir tecrübedir her şey, biliyor musun? Yani ben biyoenerji konusuyla ilgili çalışmalarımı daha düşün 3 yaşından itibaren yapmışım ama bugüne kadar 35 bin hastayı şifalandırmışım. Bu çok önemli bir konu. Burada edindiğin tecrübeler, düşün 35 bin insanla, farklı farklı insanlarla birlikte olmuşsun. Bu tabii yılların vermiş olduğu bir çalışmanın sonucu olduğu için konunla ilgili çok iyi bilgi sahibi olup ve bir de enerjini çok iyi yükseltebiliyorsun. Ve bunun haricinde de isim çalışmalarında da bugüne kadar tespit edebildiğim şekilde 18 bin insanın hayatına dokunmuşum isim konusunda. Yani şu doğru isimdir diyebilmişim. Bu da güzel bir tecrübe tabii ki. Ayrıca tabii senin daha eğitim aldığın gibi numeroloji gibi, numerolojide de eğitim aldım.
Kesinlikle.
Ebced hesaplarında eğitim aldım. Yıllar önce, 35 sene önce falan bunları eğitimini aldım. Çünkü elde çok fazla bir doküman yoktu. Bir numeroloji vardı bulabildiğim ve bunun haricinde ebced hesapları vardı. İslami kurallara göre olan bir takım çalışmalar vesaireler vardı. Onlardan mümkün olduğu kadar bir örnek alarak örnekleme yapmaya çalışıyordum hep. Fakat baktım ki ilk hatta isim konusuyla ilgili şöyle, ben ismimi 1970 yılında normal bizim ismimiz o zamanlar K. Haluk Cebe diye geçerdi. Ama K. Haluk Cebe'yi belli bir süre sonra Kemal'i aktive etmeye başladım. K. Kemal dedemin adıydı aslında. Kemal'i aktive ettikten sonra baktım hayatım inanılmaz değişiyor. Neden diye araştırmaya başladım. 1970'te ilk araştırmalarımı böyle yaptım. Ve gele gele bugün 149 kritere göre bir analiz, 149 kritere göre de isim çalışmasını yapıyorum. Ayrıca yeni bir isim bulmada en büyük etken aile soy ağacının çok önemli olduğunu gördüm.
Orada bir noktada bir şey söyleyeceğim.
Çünkü aile soy ağacı,
Kemal Haluk Bey, günlerdir kıvranıyorum. Çünkü hamileyim. Hani bunu açıkladım artık. Bebeğimin doğmasına bir vakit kaldı. Şimdi çok sevdiğim isim var. İki tane isim var. Birini eşim çok seviyor, birini ben çok seviyorum. Kafayı gerçekten kırmış vaziyetteydim. En son sabah 4'e kadar kendi kendime numeroloji hesapları yapıyordum. Ama her yerde tablolar farklı, sonuçlar farklı. Ne yapacağımı da bilemedim açıkçası. Sonra oturdum düşündüm. Dedim ki ya ben yıllarca Kemal Haluk Cebe programlarda ağırladım. O zaman Ebru Şallı'nın yapımcılığını yapıyordum, Nüket Duru'nun vesaire.
biliyorum, biliyorum.
O dönem ağırladım. Dedim ki neden mesaj atmıyorum? Size döndüm. Siz bana şöyle bir şey söylediniz. Dediniz ki Besteciğim, numerolojiyi ben 35 yıl önce aldım, bitirdim.
Onun üzerine başka şeyler koydum. Çünkü bu tek taraflı yürümüyor. Hani bir eksiklikler buldum bunun içerisinde. Ben üzerine başka şeyler ekledim. Şimdi sen bana soy ağacını ver dedim. Allah Allah dedim ya, soy ağacı nasıl oluyor bu iş? Ben size izleyicilere de buradan anlatmış olayım. Ben Kemal Haluk Cebe'ye eşimin, kendimin, annemin, babamın, anneannemin, babaannemin, iki dedenin, yani çocuğumun iki dedesinin hepsinin bayağı nerede oldukları vesaire böyle E-Devlet'ten girdim hata da olmasın diye komple onları aldım ve verdim. Çocuğumun nerede doğacağını da verdim bilgisini ve bu bilgiler içerisinde bana bir puanlama yapacağını söyledi. Ve benim sevdiğim isimleri günlerce çalışmanın sonucunda, çünkü çok büyük ekibi var Kemal Haluk Cebe'nin ve isim dediğimiz şey aslında çok da basit bir şey değil. Bir çocuğun, dünyaya yeni gelen bir canın bütün kaderini etkileyen bir durum. Ve günlerce ekibiyle çalışıp bana 3-4 tane beğendiğim ismin numaralarını gönderdi. Bir de kendisi 3-4 tane isim önerdi. Dedi ki Besteciğim buradan ilerleyebilirsin. Ha çok şükür çok beğendiğim ismin puanı 90'ın üzerinde çıktı ve çok mutluyuz. Ama ben şunu anladım. Ben sadece numeroloji olarak gidiyordum. Karşıma sizinle birlikte bambaşka bir şey çıktı. Burada bazı isimleri var. Siz bundan bir bahseder misiniz bana? Ondan sonra da hangi isimlerin çocuklar üzerine daha etkili olduğunu konuşalım. İnsanlar merak eder çünkü.
Evet tabii. Yani insanları en çok etkileyen şey sadece isimler değil. Dediğim gibi 149 tane kriter. Bu kriterler birkaç tanesini söyleyeceğim. Harfsel kriter dediğimiz. Bu da akrofonoloji. Yani daha doğrusu 1950 yılında Schöller adlı bir astrolog gezegenlerle harfler arasındaki iletişimi bulmuş. Ve 1950 yılında bunu bulmuş. Ve bunların çalışmalarında A harfi mesela algılama mantık demiş. B harfine sezgileri güçlü demiş. C harfine demiş duygusal demiş. Ç harfine zevk sahibi demiş. E harfine demiş iletişim demiş. Merkür'ü etkilemiş onu mesela. Diğerini Venüs etkilemiş vesaire. Bunlar hangi harflere göre? Ona göre değerlendirmeyi yapmış. Ama biz biraz daha bilimine gittik bunun. İsmoloji dediğimiz, onomatik bilim dediğimiz, onomoloji dediğimiz olan bir bilim var. O da sizin doğduğunuz yer ve doyduğunuz yerler çok önemli. Oranın özellikleri çok önemli. Oradaki insanların karakteristik yapıları da çok önemli. Çünkü karakteristik yapıları da etkileyen faktörlerden biri de o. İsim çalışması yaparken bunları da göz önüne alıyoruz. Artı genoloji, yani genetik bilimi. Genetik bilimine baktığımız zaman işte anneanneler, babaanneler, dedeler, halalar, teyzeler, dayılar deyince niçin? Neden böyle? Yani bunlar niçin etki? Ama işte burada en önemli olan şey birinci derecede tabii anne babanın yüksek puan gelen, anne babadan gelen bir etki.
İkinci derecede olan ikinci derecede akrabalarından gelen. Üçüncü derece olan etki üçüncü. Yani her şeyden bir frekans alıyor. Çünkü bizim hayatımızı yön ve yol veren frekanstır. Bizim bedenimiz üzerinde her harfin de bir frekansı var. O frekans bizim bedenimizle çarparak absorbe ediyor ve bizim sağlıkla ilgili konularımızda bile bizi dikkate doğru çekiyor. Mesela senin adının Beste olması, senin boğaz yolları, tiroidleri ve özellikle böbreklerine dikkat etmen lazım. Çünkü iki tane E var sende. Aile soy ağacında başka E'ler de geliyorsa senin o zaman boğaz ve tiroidlerini, böbrekleri daha çok etkiliyor demektir. Onun için bunlara dikkat etmen lazım. Mesela benim ismime baktığım zaman bende iki tane A mevcut ama ailemin isminden de aldığım etkiler benim A biraz kan tablosunu bozuyor. Nasıl bozuyor kan tablosunu? Tipik diyabet gibi, bizim ailenin genetik sorunu çünkü onu keşfettim ben. Tipik diyabet gibi, kan değerleri kolesterol gibi, lipid gibi olan kan değerlerini yüksek tutuyor. Tabii bunlar da neyi tetikliyor? Bunlar da bir kalp hastalığını tetikliyor. Ve otomatikman bizim ailede bütün herkeste bir kalp rahatsızlığı, yani damar tıkanıklığı vesaireler filan mevcut. O yüzden de tedbiri almak her zaman için faydalıdır. Ha, ne yapıyoruz? Yiyeceğimize, içeceğimize dikkat ederek. Çünkü bunları eğer siz biliyorsanız zaten yiyeceğinize, içeceğinize gayet güzel dikkat edersiniz ve kan tablonuzu bozmadan neler yapabiliriz? Bunları da çok iyi görmüş olabilirsiniz. Ve dolayısıyla biz bu genetik olan kısmı alıyoruz. O kişinin neleri eksik, kan tablosuna hep puanlama yapılırken bile onlara göre yapılıyor. En yüksek puan alanlar birçok şeyden korumuş oluyor otomatikman. Yani şimdi 70-60 puan alan isimler oluyor. Ama bunlar hiçbir özelliği yok. Yani bu 70-60 puan alan isimlerde sıkıntılar çok yüksek derecede olabiliyor. O yüzden de biz sağlık problemini de göz önünde bulundurarak, çünkü bir frekansın insan bedeninde bu aynı şeye benziyor Beste. Sen bir müzik dinliyorsun, çok irite edici bir müzik dinliyorsun. Böyle dangıl dungul bağıran bir müzik. Ha, hoşlanan yok mu? Onlardan da hoşlanan var. Ama onlardan hoşlanan insanları incelediğin zaman orada çok farklı bir şeyi görüyorsun. Onların psikolojik aile yapılarından kaynaklanan bir şeyden dolayı o kişi o müzikten hoşlanabiliyor. Ve hep derler ya, insanlar hep kızlar özellikle eş seçerken babalarına benzeyen insanı seçerler. Babalarının karakterini oluşturan insanı seçerler. Mesela iki kızımın da damatlarımız mesela, ona bakıyorum. Hepsinde karakterleri bana o kadar çok benziyor ki. Yani birebir bu kadar olur. Yani seçerken ona göre seçiyor çocuklarda. Erkek çocuklar da annelerine göre.
Veya tam tersi olduğu
Olabiliyor tabii. Bunlar ama daha tam tersi olanlar ender vakalar. İstisnalar. İstisnalar da kuralı bozmaz. İstisna da olabiliyor.
Doğru.
Mesela erkek çocuklarında da aynı şekilde o da annesine benzeyeni seçiyor. Karakter olarak. Ve ben seçerken eşimi mesela anneme benzeyeni seçtim eşim olarak. O yüzden de bu yapılanma bu frekanslarla ilgili olan bir hadisedir. Ve frekansların insan bedenini nasıl etkileyip sağlığı bozuyorsa sağlığınıza kavuşmanız da bu frekanslarla olur. O yüzden mümkün olduğu kadar bu kurallara dikkat ederek, yani insanlar bana hep sordukları şey şu: hocam güzel isim bana birkaç tane söylesene. Oğlum olacak, bana bir tane isim ver. 3-4 tane isim ver. Ne olacak ya? Verirsen ne olacak yani? Kardeşim diyorum bakın biz kafadan atma isim veremiyoruz. Güzel isim, çirkin isim diye bir şey yok. Sadece doğru olan isim var. Bu çok önemli. Doğru olan ismi bulmak mühim. Nasıl sen günlerce uğraştın, ettin, hani hangi isim olsun, şu mu olsun, bu mu olsun diye. Senin elindeki bir takım kriter vardı. Sen bilginin içerisinde onları bulmaya çalıştın. Ama hiç böyle kafadan atma isimleri eğer tutarsan, yani kendine güzel gibi gelen isim o kız, o çocuğun hayatını karartır. İnanılmaz şekilde karartabilir. Aileler bu isimleri verirken
Ama şununla ilgili değil mi?
nasıl?
Mesela örnek veriyorum. Atıyorum Melodi ismi mesela. Melodi ismini ben çok severim normalde. Ama hani eşimin soy ismiyle uyuştuğunda olmuyor. Çok düşük çıkıyor ve çok ağır geliyor isim. Ama başka bir soy isimle birleştiğinde belki de çok yüksek çıkabilir puanı, değil mi? Bu tamamen soy isim.
Tabii.
Sizin bahsettiğiniz genealoji ve ailenin nerede yaşadığı.
Genealoji işte genetik olanlara bakıyoruz. Ona göre değerlendiriyoruz. Ama burada mesela bazı insanlar var ki özellikle bakıyorum zaten mesela Döndü ismi. Çok Döndü ismi tutulur mu? Tutulmaz. Döndü ismi değil mi? Çok iyi bir isim değilmiş gibi gelir birçok insana.
Ha, evet.
Satılmış ismi sana güzel mi geliyor mesela? Satılmış ismi de çok hoş bir isim değilmiş gibi gelir. Ama enteresan bir şey söyleyeyim. Döndü ismi, satılmış ismindeki olan bazı insanların son derece başarılı ve muvaffak olabilecek insanlar olduğunu gördüm ben. İnanılmaz derecede hem de. Bu neye bağlı? İşte belli ki ailenin gelen soy ağacı o isme uygun olduğu için o ismi kullanarak yaşamını ona göre sağlamış. Ailenin gelen genetiği, kendi doğduğu yer kısımda, mesela ben doğduğum yer enteresan, Niğde doğumluyum ben. Yani oradan geçerken annemin sancısı tutmuş, trenden İstanbul'a geliyorlarmış o dönemde.
Hı.
Gelmiş orada da teyzem oturuyormuş zaten.
Orada doğum sancısı tutmuş doğmuşum. Fakat şöyle bir şey var. Ben hayatım boyunca enteresan bir şey. Hep böyle eskilere karşı meraklıyım. Eski araba almaya meraklıyım. Eski böyle yolda hurda murda bir şeyler bulursam onları toplar bir köşeye koyarım.
Ha, hurdacılık var.
Hani hurdaları. Yani ya ben niçin böyleyim dedim. Sonra bir araştırdım tabii, direkt olarak Niğde hurdayla meşhur ya hurdacı. Yani oranın bir suyuyla bile yıkanmam kafi gelmiş. Patatesi çok severim mesela. Patates yetiştiriciliği de çok fazladır. Şimdi doğan çocuklarında doğdukları yerin artı orada yıkandıkları o su var ya, o suyu manyetik alır. Çünkü suyu incelediğiniz zaman, yani yapı olarak incelediğiniz zaman sudaki farklı molekülleri farklı şekilde görürsünüz. Aynı kar tanelerinin nasıl resimlendiği gibi. Burada baktığın zaman ona çok farklı şeyleri görüyorsun. Farklı şeyleri insanlara yaptırıyor. Neden? Oradaki olan hareketten kaynaklanıyor. Doğduğun yer ve doyduğun yer. Doğduğun yerinde özellikleri. Mesela bir dönemde ben camilere çok meraklıydım. Acayip derecede. Ve eski şeylerime bakıyorum. Mesela bir sürü camilerin resimlerini toplamışım. Niye? İstanbul'da büyüdüğüm için, yani orada doğmuşum ama İstanbul'da büyümüşüm. 71 sene İstanbul'dayım ben. Camileriyle ünlüdür.
Hı hı, tabii.
Mesela ben tepeleri çok severim. Yükseğe çıkmayı, tepelerde dolaşmayı çok severim. Niye? İstanbul Yeditepe üzerine kuruluydu. Ve bunun gibi onomatolojiyle ilgili çok ciddi olan bir çalışma sonucunda ismi alırken bile bunun özelliklerini göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Peki sağlıkla ilgili konuştuk. Bir çocuğun mesela isim ve soy isim kombinasyonu, sağlığını, atıyorum hayatı boyunca para kazanma gücünü, işte ne bileyim hayatı boyunca bir sanatsal aktiviteye, yeteneğe sahip olup olmayacağını, hayatı boyunca bir iş ortamına girdiğinde, iletişim ortamına girdiğinde rahat etmeyeceğini, bunların hepsini belirler mi?
Belirlersin. İstediğin gibi belirleyebiliyorsun. Yani bu isim çalışmalarımızda bize doneleri veriyorlar. Ben çocuğumun şöyle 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 olmasını istiyorum. Artı kendileriyle ilgili olan çalışmaları yaptığımız zaman ben ismime ilave etmek istiyorum. Kimisi de değiştirmek istiyorum diyor. Değiştirmeyin diyoruz. İlave edin diyoruz. İlave ederken ismi bize done veriyor. Yani ben şunu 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 istiyorum. Benim kafamdan geçen yapı bu ama ben bunların hiçbirine ulaşamadım diyor. Ve biz çalışmayı ona göre yapıyoruz. Ona göre kodluyoruz ve ona göre kodladıktan sonra bir görüyoruz ki inanılmaz derecede o insanın hayatında değişiklikler başlamış. Ama bizim söylediğimiz,
Ben size geldim, yapmak istedim analiz. Kaç gün sürüyor sizin analizi yapmanız ekibinizle birlikte?
bizim analiz demeyelim de ona analiz, çünkü sadece şu anda yaptığımız ufak basit bir analiz oluyor bu. Esas analiz, yani isim ilave çalışması diyoruz buna.
İsim verdiğimiz şey. İsim ilavesi veya isim değiştirmek konusuyla ilgili bize gelmesine bile gerek yok. İnternet sitesinden gelip benim formu indiriyorlar. Bir de hesap numarası veriyoruz. Orada bu çalışmaları yapabilmek için formu dolduruyorlar. Bu kadar yetiyor. Ondan sonra bizim iki tane ekibimiz var. 12 kişilik iki ekip var. Ekibin birini görevlendiriyoruz. O ekip, 12 kişilik ekip 10 günde 149 kritere göre ve aile soy ağacına göre bize bir takım benim önüme bir 40-50 tane isim koyuyor. Ve onun üzerinden puanlama değerlendirmeyi, en sonki değerlendirmeleri ben yapıyorum. Ve ona göre puanlıyorum bütün benim elimdeki değerlere göre. Değerlendirdikten sonra bunlara 5 tane isim gönderiyoruz. Eskiden biz bir isim gönderiyorduk. Fakat baktım ki o bir isim, o insan tesadüf oluyor ya, nefret ettiği bir isim oluyor. Onun için 5 isim gönderiyoruz, puanlıyoruz da yani en yüksek puan alan isimleri gönderiyoruz. O isimleri de insan bir tanesini seçiyor. İngiltere'den mesela o kadar çok olduk. Hem yabancılardan oldu hem Türklerden, İngiltere'de yaşayan Türklerden isim ilave çalışması çok fazla yaptıran da olduğunu söyleyeyim. Avrupa'nın yani ve dünyanın her yerinden <clears throat> bize başvuruda bulunuyor. Her yerinden. Sadece İngiltere veya Türkiye veya orası burası değil. Her tarafta yoğun bir başvuru var. Çünkü en ciddi çalışmayı yapan biziz. Çok iddialı. Çünkü 50 senelik bir araştırma sonucu.
Peki Kemal Haluk Cebe, genel olarak harfler üzerinden siz kısa kestirme bir yorum yapıyorsunuz ya, A harfi olduğunda, B harfi olduğunda, C harfi. Bir kısa onu geçebilir miyiz? Bütün harfleri.
Geçeriz. İsim verirsen geçeriz. İsim mi vereceksin yoksa ben A nedir, B nedir, C nedir mi söyleyeyim?
Tamam. Mesela Feyza Hanım demiş ki her oğlunun ismi Deniz Ata ismi demiş. Yorumlayabilir mi hocamız demiş mesela. Deniz Ata.
Şimdi Deniz Ata ismi tabii ki çok çalışkan, mücadeleci, iletişimde çok iyi, son derece hassas, akademik olarak geliştirmekten kendini son derece hoşlanan, yaratıcı ve üretken bir insan. Mantığını iyi kullanır ama ata ismine çok dikkat etmesi lazım. Ata ismi en büyük riskli isimlerden biri.
Aa.
Tabii. Hastalığa en fazla çeken ve olumsuzluğu en fazla çeken bir isim. Ata, o Atatürk'e ait olan bir isim sadece. Onun için fazla kullanılmaması lazım. Nasıl biz tavsiye etmiyoruz mesela büyüklerin isimlerini çok fazla kullanmayın.
Aa.
Muhammed'i kullanmayın. Hazreti Muhammed bile 18 tane devamlı olarak bir isim kullanmış. Ticaret hayatında Ahmet'i kullanmış. Muhammed Ahmet diye.
Bütün insanları ikna etmede kullanırken Muhammed Mustafa'yı kullanmış. Savaşa giderken Mahmud'u kullanmış. Ve ayrıca Kur'an'da 400 tane Hazreti Muhammed'in ismi geçiyor zaten. Niçin? Ta o dönemde bile aslında demek ki Hazreti Muhammed bunun frekanslarını çok iyi biliyordu. O frekanslara göre kendi yapacağı işe göre ismini hemen yapacağı ne yapması gerekiyorsa ona göre isimlerini değiştirerek insanlara ona göre motive etmeye çalışıyordu.
Ölen insanların da isimlerini koymayın derler ya, dedelerinizin, işte büyük dedelerinizin ağır gelir derler.
Koymayın tabii çünkü ağır isimler oluyor. Bir. İkincisi de ölmüş insanların isimlerini koyuyorlar. <coughs> Bu doğru değil. Hani illa dedelerin isimlerini koymak istiyorsanız koyun ama yanına bir isim ilavesi koyun muhakkak.
Anladım.
Kesinlikle koyun.
Tamam. Bir isim daha var. Rüzgar Tuyan.
Rüzgar kararsız, son derece mücadeleci, bunun yanı sıra kendini geliştirmekten hoşlanır ama mantığını iyi kullanarak birçok olayın altından kalkabilir. Rüzgar ismi de biraz riskli olan bir isim grubundadır. Çünkü devamlı eser. Ne yapacağını bilemezsin.
<chuckles> Adını taşıyor namıyla. <chuckles> Peki.
Evet.
Azize Ay. Azize Ay.
Algılaması yüksektir. Kendini geliştirmekten hoşlanır. Son derece hassastır. Geçmişte yaşadığı sıkıntı ve üzüntüyü unutmaz. Ama mantığını iyi kullanır.
Peki. Rabia Üremez.
Kararsızdır. Mantığını iyi kullanır ve sezgileri oldukça güçlüdür. Şimdi Rabia'ya gelince bu isim değil biliyorsunuz. Bu isim değil.
Nasıl?
Bu ne? Bu isim değil. Bu Arapçadaki rakam. 4. Rabia 4 demek.
Ha evet.
İsim değil yani.
Evet.
Arapça rakam demek. Saniye 1 demek. Araplar kızlarını sattıkları için hep kızlarını numaralamışlar. 1, 2, 2, 3, 4, 5. diye ve Arapça bunlara isimler koymuşlar.
Aa,
Bu isimler de oradan geliyor. Bu isimler de oradan geliyor. Onun için ağır isim grubunda ve Rabialar çok hayatıyla mücadele eden, oldukça şanssız olan insanlardır, onu söyleyeyim. Yani isim değil Rabia. Arapça bir rakam. Yani 5'te, 6'da Arapça, 7'de, 8'de, 9'da. Zaten Araplar kız çocuğu olduğu zaman böyle isimler koyarlarmış. Yani bu isim değil, Arapça çağırmak. Birinci gel, ikinci gel, üçüncü gel diye.
anladım.
Çünkü biliyorsun Arap milleti kadınlara değer vermeyen bir kişiler bunlar. Yani Arap olarak hepsi öyle. Kabile bunların hepsi, kabile.
Peki Burak ismini sormuş Fadime Hanım. Burak.
Burak sezgileri güçlü, bolluk bereketlikle ilgili engellere takılan, mantığını iyi kullanan ve kariyer konusunda da kararsızlık içinde olan kişidir.
Peki. Satiye G.
Şimdi tabii Satiye son derece güzel hayali olan, mantığını iyi kullanan, geçmişte yaşadığı sıkıntı ve üzüntüyü unutmayan, hassas, duygusunu da çok fazla açıklamıyor. Şimdi bu analiz nasıl analiz biliyor musun? Yüzeysel olan bir analiz. Belki de Satiye'nin annesi babasından gelen bazı harfler onun biraz daha bazı şeylerin değiştirir soy ağacında. Ve farklı noktaya doğru taşır ismi. Hiç tahmin etmeyeceğim bir noktaya taşır. Muhteşem bir isim de çıkabilir ortaya. Hani biraz önce döndü, satılmış, Şaban gibi isimler olduğu zaman gibi.
Peki bu mesela A harfiyle olan isimler genelde böyle daha agresif olur.
Nasıl?
A harfiyle başlayan isimler, A harfiyle başlayan isimler agresif olur.
Agresif değil de A harfiyle başlayan insanların isimleri enerjiktir. A yüksek bir frekanstır çünkü. Eğer iki tane A olursa biraz daha yükselen frekansa sahip olur. Vaktimiz doldu herhalde.
Doldu doldu. 2 dakikaya kapatacağız. Son bir şey daha sorabilir miyim?
Tamam.
Tamam. A harfiyle başlayanların enerjisi çok yüksek.
Tabii ki.
Evet. Peki biz mesela iki ismin yerini değiştirdiğimizde bir şeyler değişiyor mu? Yoksa frekans aynı mı kalıyor?
Frekanslar harflerin neticesindeki gelişlere göre değişir. A başta olduğu zaman, onun yanında bir B harfi olduğu zaman bak mesela senden bir örnek verelim. Mesela Beste. Beste sezgileri çok güçlü olması senin iletişimi çok iyi kurmana sebebiyet verir. Çünkü ondan sonra gelen harf E. İletişimi de çok iyi kurman senin hayal gücünü en yüksek seviyeye çıkartır. Hayal gücünü en yüksek seviyeye çıkarttığı için T harfi geliyor, duygularını insanlarla çok fazla paylaşmazsın. Ve bunların ışığı altında üzüntü ve sevincini dolu yaşarsın. İki tane E var çünkü sende.
Çok doğru. Çok doğru. Tavan ya da tavan, taban. Kemal Halukcebe, çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Gerçekten benim çocuğumun ismini hani gerçekten sizinle ilerlediğim için çok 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 mutluyum. Çok teşekkür ederim. Ben yayını kapatıyorum.
Rica ederim. Sağ olasın.
24 saat sonra daha da işlenecek, izlenmeye devam edecek. İnşallah daha sonra zaten bir kısa yayın daha yaparız YouTube'luk.
İnşallah. Oldu canım. Hoşça kal. Sevgiler. Eşine de sevgiler.
Aleykümselam. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Bay bay.
Çok.
Sağ olasın.
Bay bay.